Selam. Yine ön kamerayla karşınızdayım. Bu ne demek? Bu son model telefon olmasına rağmen tost makinesiyle çekiyormuş gibi görünmek demek. <laughs> Ama oğlumda videoyu özlemişim. Ne yapayım? Gerçekten kamera almak gerek, ona inanıyorum. Şimdi birkaç seferdir story'de, Instagram'da şey yapıyorum. Assumption'larınız var mı diyorum. Any assumptions diyorum, işte benimle ilgili diyorum, ön yargılarınız veya işte ne bileyim. Yani tahminler, şunlar bunlar, herhangi düşünceler falan ve çok da kısa tuttum. 24 saat tutmadım da çok da kısa aralıklarla sildim. Ve oraya böyle emojili mimojili sorular veya daha <laughs> farklı abilerimizin <laughs> yorumları yine geldi. Başka videonun konusu o, biliyorsunuz artık. <laughs> Ben şimdi aradan birkaç tane seçtim. Onları da not defterime tabii ki yazdım. Ajandamı da, Sedna'nın ajandası da neler için kullanılıyor. <laughs> Bakalım. Arabana aşıksın. <laughs> Evet, bütün arabalarıma aşıktım. İlk arabamdan son arabama kadar da bütün oğullarıma aşık olmaya devam edeceğim. Yani hepsinin yeri ayrı, hepsini apayrı seviyorum. Bu biraz daha farklı manevi olarak ama hepsinin yeri ayrıdır. Evet, hepsine aşığım ama bu assumption'dan çok çok bariz bir <laughs> şey olduğu için bunu geçiyoruz. Bence sen yemek yapmayı bilmiyorsun hiç. Kabul etmiyorum. Çok da güzel yemek yaparım ama yemekle ilgili şöyle bir şey var. İçimden gelmesi gerek. Ben de nasıl sirkülasyonu olan bir yer seçmişim bu sefer. İçimden gelmesi gerek. Sevgiyle çok güzel yemek yapıyorum. Lütfen Thanksgiving videolarını falan izleyin. Gayet de o sofranın hepsini ben hazırlıyorum. Bir iki tane yardım alıyorum. Bir iki tane şey gelen misafirler yapıyordur, getiriyordur veya annem belki yardım ediyordur ama genelde hepsini ben yapıyorum. Hindisine kadar her şeyi ben yapıyorum. Şef tabii ki yakınımdan yardım alıyorum ama telefonda yani hani her şeyi ben hazırlıyorum. Normalde yemek yapmayı da çok severim. Değişik yemekler yapmaktan da hoşlanıyorum. Böyle fırında sağlıklı falan ama dediğim gibi içimden gelmesi gerek. Buradaki kilit nokta o. Eğer böyle benim misyonummuş gibi bir şeye dönerse no, öyle bir şey üstlenmem. Evet doğru ama hani böyle ay ben hiçbir şeyden anlamam, yumurta bile kıramam gibi biri değilim. O yüzden kabul etmiyorum. Demek öyle bir izlenim veriyorum. Hadi bakalım. Her ortama ayak uydurabilir misin bilmiyorum. Ama kısaltmalı yazılmış yazmışım yanına da. Ha, tabii bu nasıl diyecektim tam. Her ortama ayak uydurabilir misin bilmiyorum. Uydururum. Tabii ki her insanın bir rutini vardır. Bir normali vardır. Herkesin normali de değişkenlik gösterir yani tabii ki.
Hani hepimiz için normal, farklı. Yani rutinde yaşadığımız hayat alışkanlıklarımız farklı. Ancak ortamlara ayak uydururum. O anda çok böyle çıkıntılık yapacağımı düşünmüyorum. Çok böyle aşırı hani bulunulmayacak bir ortam değilse sevdiklerime büyük saygısızlıklar veya bana saygısızlıklar veya böyle hani hakikaten çok uçuk yerler. Yani hani artık hani kalitemize şuna buna ya böyle çok yani uymayan, ekstra uymayacak yerler değil tabii. Ama sevdiğim insanlarla berabersem çok nerede olduğumuzu umursamayabilirim. O yüzden yani diyeyim. Bakımlısın vesselam deyip gülmüş biri. Evet, çok bakımlıyımdır. Bakımla makyajı birbirine karıştıran insanlar var ya, böyle işte makyaj yapana bakımlı kadın diyorlar, fön çektirene bakımlı kadın diyorlar. Aslında alakası yok. <laughs> Tabii ki saçına, başına, eline, ayağına, yani her şeyin vücuduna dikkat edeceksin tabii ki de. Kendine saygından. Böyle ben şey duymuştum bir kere, çok kötüydü ya. Güzellik salonundaydı sanırım. Kışın pedikür yaptırmanın anlamı yok, kim görüyor ki gibi bir şey ve ha benim böyle tansiyonum falan düşer. <laughs> Böyle bir şey de hayır, tabii ki <laughs> öyle bir şey yok yani. Yaz kış düzenli manikürler pedikürler yapmayın hanımlar, ne olur kendinize saygınızdan bir kere yapıyorsunuz bunu. Bakım, evet çok bakımlıyım. Yani cildime falan çok bakıyorum, çok dikkat ediyorum. Yani ne yapılması gerekiyorsa mantıklı ölçülerde hepsini yapıyorum da. Ama sabah, akşam, haftalık, aylık bilmem ne hepsinin rutini var bende, evet çok bakımlıyım. O doğru bir teşhis ama yani zaten çok görülebilen bir şey. İşin kolay mı? Doğru söyle. Daha doğrusu bir şey daha, ne bu? Ha, boss olmak kolay değil mi? Doğru söyle deyip gülünmüş böyle. <laughs> Geçen gün bunu story'de söylemiştim ya. Kesin onun üstüne geldi. Arkadaşlar boss olmak kolay falan değil, yapmayın. Şimdi işin kolay mı? Doğru söyle nasıl? Şimdi sevdiğiniz iş tabii ki kolay gelir çünkü hobinizi gerçekleştiriyormuş gibisiniz. Gibi değil, bence direkt öyle. O yüzden evet, yani zor olan bir şey bile kolay gelir sevdiğiniz zaman. Eğer buysa kolaylık anlayışı. Ama boss olmak kolay mı? Doğru söyle. Hayır. Bakın o gün story'de söylediğimi tekrar ediyorum. Her şeyden siz sorumlusunuz. Her şeyden ben sorumluyum. Benim iznim olmadan, benim haberim olmadan bir şey yapılamıyor. Hiç başımıza gelmedi ama yapılırsa çok büyük bir sorumluluk. Yani siz bütün yapılanları, tamam ben çok profesyonel insanlarla çalışıyorum. İşinde çok iyi insanlarla çalışıyorum. Ama tabii ki onların da hepsi, yani o işler bittikten sonra benim önüme tabii ki bir listesi, bir açıklaması, bir kontrol, bir şey geliyor ve her şeyi kontrol ediyorum. Her şeyin sorumlusu benim, yapmayın. Orada da demiştim ben. Yani bunu şey gibi, yani mesela bir yerde çalışıyorsunuz. Terfi aldığınızda sorumluluğunuz artar. Bir kademe üste geçtiğinizde sorumluluğunuz artar. Bu işte sen patronsun, oh tabii sen gezersin gibi. Story'de aynısını söylediğim için tekrar diyorum. Öyle bir şey yok. Yani evet hani daha rahat hareket ediyor olabilirim. Tam böyle keskin saatlerde keskin şeyler yapmam gerekmiyor olabilir. ATV'ler geçiyor. Bu da doğru. Çok tatlılardı. Bu da doğru.
Ama hayır, ben öyle nasıl olsa patronum, 12'de kalkayım, 5'te gideyim, şu olsun bu olmasın, böyle bir şey yok. Yani permanent olamazsınız. Başarınız uzun vadeli olmaz. Başarılı olamazsınız demeyeyim. Olabilir, çok büyük bir iddia olur ama kalıcı ve sağlıklı, sağlam olacağına inanmıyorum o şartlar altında. Hayır, yani kolay değil o anlamda. Sorumluluğunuz arttığı sürece hiçbir şey kolaylaşmıyor. Sadece dışarıdan daha öyle görünüyor. Öyle bir vibe yayıyor olabiliriz. <laughs> Hani biraz daha hareket kabiliyetimiz kolay olduğu için. Şimdi benim online olduğu için işim, ben hani bilgisayarım, telefonum yanımda olduğu sürece, hatta o gün story'de demiştim, doğru evraklar yanınızda olduğu sürece falan, tabii ki düzgün insanlarla, işinde düzgün insanlarla çalıştığınız sürece tabii ki hayatınız daha kolaylaşıyor. Yani iş hayatınız. Ama hayır, yani maddi manevi sorumluluğu çok büyük. Bunların hepsi planlanmadan, bunlar öngörüler olmadan, minimum 6 aylık öngörülerden bahsediyorum, minimum olmadan bu kalkışılacak işler değil. Yani hayır. O yüzden böyle kolay öyle bir şey yok. Gerçekten uzun vadeli olmaz. Sevdiğiniz için kolay gelmesi maybe dedim yani. O ayrı bir konu ama bence. Kimseye güvenmiyorsun. Katılmıyorum buna. Öyle bir imaj çizdiğime eminim. <laughs> O yüzden <laughs> kızmayacağım. Ama hayır, böyle bir şey yok. Hiç kimseye güvenmiyorum diyen insanların içinde hiç kimseye karşı güven duygusu barındırmayan insanların kendilerinin güvenilmez olduğuna inanırım ben, tam tersine. Çünkü içinde olmayan bir şey veremezsin. Sen kendini daha sevmiyorsan etrafındaki insanları düzgün sevemezsin. Sevemezsin bile, düzgünü geçtim. Yani ben buna inandığım için, yani güvenilir bir insansam eğer ben, gerçekten ki öyle olduğuma inanıyorum. Öyleyim de yani. Doğal olarak içimde bu güven duygusu var ve elbette arkadaşlar, ne kadar öyle bir imaj çizmesem de sosyal medyada, yani Instagram'da <laughs> evet farkındayım. Tam tersine çok güvendiğim insanlar var. Evet, sayıları çok az. Bir kere %100 full full güvendiğim ve genel olarak güvendiğim, bazı konularda güvendiğim olarak bu değişkenlik gösteriyor olabilir ama tabii ki güvendiğim insanlar var, yapmayın. %100 güvendiğim de var. Ya belki bir diyeceğim, iki diyeceğim belki ama var. Olur mu öyle şey? Yani yok, hiç kimseye güvenmiyorum ha falan. Onun doğru bir imaj olduğunu düşünmüyorum. Onun doğru bir duygu olduğunu düşünmüyorum. Ve dediğim gibi bu cümle bana güven vermiyor mesela. Bu cümle beni daha çok rahatsız eder kuran insanlar. Ben kimseyi sevmem, ben bilmem ne. Ben bile öyle diyorum. Bazen gülüyoruz böyle işte insanları sevmiyorum falan. Genelde kalabalık fobisi olan biri için, bilmem ne için falan ben öyleyim. Hani yalnız da vakit geçirmeyi çok seven bir insan olduğum için mesela ben me time yaşadıktan sonra bir arkadaşımın yanına veya nereye gideceksem bir yere gidebiliyorum. O arada bir me time'ı bir saat böyle bir yerde tek başıma oturmak falan, evet. Evde de olsam benim geçirmem gerekiyor ama bu çok başka konular bunlar. İnsanları sevmiyorum diye bir şey olamaz. Bu insan yani içinde Sevgi barındırmıyor olman gerek. Deminki konuya geri döneriz. Deminki cümlemi tekrar etmem gerekir. Bu asıl bana güven vermiyor. Bu beni iter. Bu beni korkutur. İstemem ya. Ne demek yani vicdan, merhamet, sevgi, güven duyguları olmayan insanları no. O yüzden kimseye güvenmiyorsun. O vibe öyle görünüyor olabilir. Öyle bir şey gerçi katiyen yok. <laughs> Çok kokoşsun gibi sanki. Çok kokoşsun gibi sanki. Hiç tanımıyorsun. <laughs> Demek ki. Ya keşke yanlarına kadın mı erkek mi ya da gerçi tanımıyorum bilmiyorum yazsaydım bilmiyorum ama çok kokoşsun gibi sanki. Çok spor giyinen bir insanım. Çok spor giyinmeyi seven bir insanım. Kendime de çok yakıştırdığım bir tarzdır o benim. Salaş, bol, böyle çok severim o tarz giyinmeyi. Ama hani belirli takıları, zarif takılar severim ben sadece. Takı takmayı seviyorum. Bir saçıma, başıma, yüzüme, belki ne bileyim ellerime falan hani özen gösteriyorum. Hani biraz böyle Cali Girl vibe'ı var ya, Californian Girl olayı. Hani Kylie Jenner birleşimi gibi böyle hani saç yapılı, makyaj yapılı ama böyle eşofman body falan gibi. Öyle bir tarz bana oturduğu için, yani küçüklüğümden beri ama öyle bir tarzım olduğu için hani o mu kokoş görünüyor ya da yerine göre giyiniyorum yani. Tabii ki arkadaşımla falan yemeğe giderken bir dikkat ediyorum. Benim de topuklu ayakkabılarım var. <laughs> Tabii ki yani düğüne de Jordan'la gitmiyorum <laughs> yani. Ama yok, genelde çok rahat bir tarzım var. Kokoşluğu eğer hani böyle salmamışsın kendini anlamında söyleniyorsa ikisi bir, yani evet ama öyle ama öyle ama öyle anlattım <laughs> yani öyle.